Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şimdi Kiler Gayrimenkul'le bir devam edelim. Ee, bu, bu akşamın büyük ihtimalle son videosu olur. Ee, cumartesinin. Çünkü hem baktım biraz görüntülemelerde bayağı bir azalma görüyorum. Yani biz uğraşıyoruz burada. Biraz bakın diyeceğim artık. Kusura bakmazsanız. Video atıyoruz. otuz kırk görüntüleme var. Şimdi bir de aynı hisseye bakar mıyım diye düşünüyorum yani böyle olunca. Epey ciddi bir efor var arkadaşlar. Hafta sonları komple ekran başındayım yani. Siz belki sürekli hani video gelmiyor diye düşünebilirsiniz. Veya e, ben şunu yazmıştım bakmıyor ne zamandır falan diye söyleyebilirsiniz ama ciddi efor ve ciddi zaman istiyor videoyu çekmek, ayarlamak ve yüklemek. O manada hafta sonlarını yani bir aydır tam kapasite bu işe ayırdığımı bilmenizi isterim yani. Neyse devam edelim. Kiler Gayrimenkul arkadaşlar bu yani uyuz kralını, uyuz kralı ünvanını önce Menderes'ten sonra da Katmer'den aldı. İkisininkini birden şu anda apolet gibi taşıyor omuzlarında. Bu arkadaşla ilgili benim en kızdığım şey neydi? Ee, yani böyle akıllılık etmeye çalıştılar kendilerince. Bu hissenin elinde tutan arkadaşlar. Hisse kırılımını gerçekleştirdikten sonra tam yukarı gidecekken, yani artık kırılımla olumlu yönde hareket edecekken mal boşaltmayı akıllılık zanneden bazı, yani ne diyeyim artık, zannettiği kadar akıllı olmayan diyeyim ben size, arkadaşlar yüzünden hissenin şu anda tekniğinde ciddi ciddi bozulmalar var. Yani insan bir düşünür değil mi? Ben bu hareketi iyi güzel yapayım da endeks bozacak gibi görünüyor. Endeks bozarsa ben bu hisseyi geri nereden ayağa kaldıracağım diye bir düşünür yani elinde. Ne diyeyim yani arkadaşlar. Bu hisseyi bizim için e, çok ilginç kılan şey neydi? Harika bir sıkışma vardı. Muazzam bir sıkışma vardı. Ve aslına bakarsanız biz bundan yani e, bu hisseyi listeye aldığımızdan beri yani en fazla zaman kaybetmişizdir. Kaldı ki isteyen arkadaş yüzde sekiz on civarında kar da elde etmiştir. Tamam, bu bana kafi deyip çıkan arkadaşlar. Ha benim beklentim daha büyüktü bundan ama yani göremedik, göstermediler maalesef. Akılları sıra işte ya bu şey zihniyetini anlamıyorum ben gerçekten. Yani ekmek kaçırayım diye ekmek fabrikasını elinden verenleri gerçekten anlamıyorum arkadaşlar. İnsanda yani bir şirkette de vizyon olacak biraz. Gerçekten. Kilere söylemiyorum bunu. Öyle diyeyim.
Neyse bakalım. Şöyle ince ince inceleyelim mi? Gelelim Mart'a. Ta gerilerden. Bakın bir on dört civarında falan. sıfır kırk altıdan. Zaten çizmişiz bunları zamanında. Yine şöyle özet niteliğinde göstereyim ben size. üç yüz seksen iki için ne söylemiştik? Kuvvetli bir destekti, kuvvetli bir dirençti. Bunu sürekli söylüyorum arkadaşlar. Bu desteklerin, dirençlerin konumlarını. Buradan hissemiz biraz oyalanmış burada. Gitmiş, sıfır beşi kırmış. Bakın buradaki kırmızıyı işaretlemişim. Nedir o? Onay mumu. Yukarı yönlü gidiyorum. Haberin olsun mumu. Çıkmış altı yüz on sekize. Aynısından da oraya bırakmış. altı yüz on sekiz için de aynı şeyi söylemiştik. Kuvvetli destek, kuvvetli dirençti. Hissemiz oradan burada bize bir fiboyu yaratarak yukarı yönlü uçuyor. Uçtuktan sonra burada bir hazırlık. Ya burası biraz korkutmuştur. <laughs> Oradan yukarıya doğru roket. Bakın burada bir fiboya ulaşırken, yani bir dediğim, birin üzerindeki ilk fibo direncimize ulaşırken burada bir satışlar olmuş doğal olarak. Ama hemen düşürmeyelim diye yukarı yönlü göndermişler biraz daha. İkinci fiboya yaklaşırken oradan basmışlar aşağı. Bakın düşüş onayı. Buradaki mumumuz. Oradan aşağı vurduk roketi. Burada bakın şöyle ta buradan gelen bir trendimiz oluştu. Burada bıraktığı mumlarla. Buradan tepki alımı. Bir fibodan satış. Sonra bir fiboyu kırmış. Buradan onay. Bakın buraya yukarı çıkmış. Burada bir trend oluştu. Şimdi bu iki trend de bizim için belirleyici trendler. Göreceğiz şimdi yan tarafa gelince. Hissemiz bu oluşturduğu trendin üzerinde tavşan misali sekmiş. Oradan yukarıya doğru artık roketi yine vurmuş. Roketi nereye vurmuş? Bakın tam bir altı yüz on sekizden satış gelmiş. Görüyor musunuz? Milimetrik. Oradan düştüğünde de Fibo desteğine gelmiş. Allah Allah. Fibo desteğine gelmiş. Oradan onayını almış. Bam diye vurmuş yukarıya. Buradan artık korkmak lazım. Şurayı da yiyince. Bakın burada düşüş onayı. Şuradaki mum. Buradan aşağı. Bakın altı yüz on sekizden bir tutmuşlar. Burada bir artık bizim için trend oluşmuş. Buradan tekrar satış. Tutunmaya çalışmış. Son bir gayret burası. Baktı o da olmuyor. Bu sefer sert düşmüş. Buradaki trendimizden bakın milimlik dönüş arkadaşlar. Milimlik. Görüyorsunuz. Gelelim şöyle geri. Hissemiz ondan sonra buradaki trend ve Fibonacci artık direnç konumunda arasında müthiş bir hazırlık aşaması. Buna verdiğim örnek neydi? Smart'ta vardı buna çok benzer bir grafik.
Ee, onda da böyle ciddi bir hazırlık süreci, ardından yüzde otuz, yüzde kırk yukarı doğru primli bir hareket vardı. Neyse, buna benziyor yani. Bu hazırlık neydi? Ya yukarı ya aşağı bir şey yapacak. Bunun hazırlık paslaşmalarıydı. Hissemiz yukarı yapmış buradan. Yaptığı yukarı da az buz değil yani yine. yüzde on altı on yedilik bir yukarı. Bakın burada oluşan trendten kafasına tokmağı yediği gibi <laughs> satış gelmiş. Fibonacci'den sekmiş. Aşağı gelmiş. Ondan sonra şöyle iyice açayım burayı. <clears throat> Fibo'yu bırakıp trende gelmiş. Trendten yukarıya tepki almış. Yine kıramamış. Sıkışmış da sıkışmış. Şimdi hisse burada ilgi alanımıza girdi. Muazzam bir sıkışma var. Trend bunu yukarı itiyor ama bir de Fibo desteğimiz var. Yani altına sekse bile nerede olumsuz bakacağımızı biliyoruz. Kiler gayrimenkul için en güzel nokta buydu bizim e, tercih etmemizde. Şimdi hisse buraya kadar geldi. Bakın kırılım oldu. Sürünme hareketi görüyor musunuz? Bu sürünmenin olacağını ve Fibo'da duracağını söylemiştik. Aynen öyle oldu. Ondan sonra üç rota çizdik burada. Ya sürünmeye devam eder, Fibo'yu kırar. Hiç istemeyiz ama en kötüsü değildir demiştik. Ya abi ben gidemiyorum diye vuracak aşağı demiştik. Bu en kötü ve en düşük ihtimaldi. En güzel ihtimali yaptı. Bir yolunu tercih etti. Yukarıya doğru kaldırdı kafayı. Bakın zaten buradan marj yakalamak isteyen varsa aha yüzde on burada. Hadi yüzde sekiz olsun. Ama hissemiz buradaki şu iki yetmiş bir falan bir türlü kıramadı. Ne iki yetmiş bir ise zaten bir türlü olmadı yani bura. Hisse buradaki yatayı kıramadı. Satışını yedi. Bir de üzerinde endeks vurdu. Allah artık ondan sonrası zaten. Bakın burada bir son tutunma çalışması olmamış. iki elli birin altına hacimli kırılım bu işte arkadaşlar. Şu mumu görüyor musunuz? <laughs> Hacimli kırılım bu. Nereden döner sorusuna da buradaki daha önce kırdığımız e, düşen bize hemen fikir vermiş. Arkadaş buradan fitilini de bırakarak uzunca tutunmuş. Şu anda bu hisse için söyleyebileceğimiz şey şu. Acil. Acil. iki elli birin üzerine atması lazım kendisine. Bu hisse kendini iki elli bir Fibo'nun üzerine atmazsa ben size yapacağı şeyi söyleyeyim. Bak gelir buraya bir dokunur. Tepki alımı olur. Bir daha dokunursa o da yani şöyle gelir. Buradan bir daha seker mi? Büyük ihtimal sekmez. Buradan buraya kadar gelir. Ondan sonra şöyle seker. Böyle böyle diye sürünmeye başlar. Bunu burada özellikle bırakacağım. Böyle bir şey olursa görüp gülmek için. <laughs> Yani umarım olmaz ama yani bu ne uyuzluktur arkadaş ya. Ben böyle bir uyuzluk görmedim ya. Yani akılsız başın cezasını maalesef yatırımcı çekiyor.
Arkadaşlar. Sen şurada, şurada hisse baskılarsan o zaman böyle olursun işte. Yani bunu yapanların yüzüne gülesim geliyor. İnanın. Takip eden insan bir yerden kurtulur. En kötü zaman kaybeder. Tamam mı? iki elli birden almıştır. Aa, burası zaten demiştir. Tam destek yerinden girmiştir. Aşağı gidince de güle güle demiştir. Umrunda olmaz. Ama hisseyi elinde bulunduranlar bakalım ne yapacaklar. Gerçekten merak ediyorum yani. Siz böyle oynayın oynayın bozun bütün grafikleri. Ya bunu da kinlendiğimden falan değil. Yani güldüğümden. Bunların bu çabalarını görmek artık insanı güldürüyor arkadaşlar. Yani senin işin olan şeyi de sen de bilmiyorsan kim bilecek diyor insan ya. Neyse. Yoksa ben geldiğimden ettiğimden değil yani. Ben kendisiyle bir ilişkim yok. Sadece listemize dahildi. Bana ne, ne yaparsa yapsın. <laughs> iki elli birin üzerine gelmediği sürece ne yaparsa yapsın. iki elli birin üzerine gelirse konuşuruz. Hatalarını anlamış insanlar olduğunu varsayarım o zaman içeridekilerin. Ama o vakte kadar benim için aynı basiretsiz şekilde kalacaktır yani. Bu kadar güzel bir grafiği bu kadar rezil etmek ancak böyle olurdu yani. Neyse bakalım buradaki ihtimalleri konuşalım. Şimdi buradaki rotalarımızdan birisi bu. Şimdi şu arkadan gelen, bu alttan gelen bir trendimiz vardı değil mi? Nereden geliyordu? Bakın ta iki bin yirmi Ocak'tan, yani neredeyse tam bir yıl önden geliyor. Burada birinci teması var. Bakın böyle. Ya bu da aslına bakarsanız müthiş bir trend olduğundan falan değil. Yani tamamen şu bir fiboyla e, bir fibonun üzerindeki ilk bölgemiz arasındaki mesafenin çok büyük olmasından kaynaklı bulabileceğimiz çizgileri bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani burada yataylar falan da vardır. Arasak çıkar ama şu an bu e, ondan sonraki, yani bu trendden sonraki en yakın destek gibi duruyor. Şöyle iki yirmi dört falan olabilir belki. Şöyle açalım iyice burayı tekrardan. Evet. Yani buradan aslında şöyle bir hareket bekler olmuştuk. Buradan böyle yukarıya doğru gelip kırıp artık şuraya tekrar temas etmesini bekler olmuştuk. Bir e, fincan kulp formasyonu oluşturur diye düşünmüştük. Çünkü güzel görünüyordu ve bunu yapan çok hisse gördük yakın tarihte. Et yattır falan. Yani aynı hareketlerle yükseldiler. İttifakta da benzeri var. Ya bu inat etti. Yok baba ben nefes yetmiyor diye. Bak tam buradan yani. Tam onu yapacağı yerden aslında salıp aşağı uçtu gitti. Son pişmanlık fayda etmedi maalesef. Buradaki yeşil mum yemezler. Aşağı doğru vurdu hisse.
Böyle yani arkadaşlar. Burası şu anda iki otuz dördü değiştiriyorum. Ee, pazartesi günü için bunun mümkünse iki otuz ikinin altında kapamaması lazım. Kötü senaryoda. İyi senaryoda iki elli birin üzerine acil kendisini fırlatması lazım. Bakın atması falan da değil. Uç, uç git yani. iki elli birin üzerinde kapa kendini. Yoksa bir çuval inciri hakikaten berbat etmiş olacaklar. Şu an hala kurtarılabilir yani. Buradan bir şeyler çizip edip de hala bir potansiyeli var o manada. Çünkü burada tutunmuş buradaki düşende. Ve yatay bekliyor. Ya böyle şeyler görüyoruz, olabilir. Aşağı doğru kısmi kırılımlar. Şu an pek çok mesela kanal e, hissemizde de benzer durumlar var. Cemtaş, Ege Pro, işte Bera vesaire bunlarda. Şu an bu arkadaşın tek yapması gereken kendini iki elli birin üzerine atmak, altına gelmemek arkadaşlar. K L G O için olumlu bir şeyler konuşmamız e, ancak böyle mümkün olur. Onun haricinde bu hisse buradaki boşlukta böyle serseri kurşun gibi sallanmaya devam eder. Ben de bakıp bakıp gülerim yedikleri naneye buradaki arkadaşların. Yani akıllılık edeceğim diye böyle kalmak aynı bu son zamandaki GameStop olayına benziyor. Aman hisse gidiyormuş ediyormuş, short pozisyon açalım, kaldıraçlı bilmem ne yapalım deyip ondan sonra Reddit'te bir grup insanın birbiriyle anlaşıp bunları tokatlaması gibi. Yani tarihte eşi belki de yok olmayan bir olay gerçekleşti. Küçük yatırımcının büyük balinaları yani tabiri caizse tokatladığı, <laughs> yani perişan ettiği bir olay gerçekleşti. Ee, GameStop diye yazarsanız eminim bir sürü şey bulursunuz. Kaynak bulursunuz onun hakkında. Böyle demiş olayım arkadaşlar. Yani şu iki otuz ikinin altına salarsa demek ki bu trendi de artık bırakıyor demektir. O trendi zaten düşüş trendi, yani bu da aslında güzel bir trend falan değil. Düşüş trendinin işte ise üzerinde dursun da belki zıplar diye bakıyoruz. Hal o hale gelmiş yani. Ama iki elli birin üzerine de atarsa o zaman ha, tamam yaptık bir hata abi kusura bakma diye kendi kendine yukarıya atmış diye varsayarız. Onun haricinde güzel görünmüyor söyleyeyim. iki elli birin üzerine atmadığı sürece kilerden korkarım ben. Şurada iki yirmilere kadar görünen berbat bir trend var. O da burada tutunursa. Öyle diyeyim. Yani şunu söyleyeyim, sanki böyle çok eğleniyormuş gibi bir halim var belki. Öyle düşünebilirsiniz. Benim hisseyle alakam yok. Ben yani listeye aldım ama Benim bunu e, elime alıp elimden çıkardığım tarihler, yani ben şuradan çıktım arkadaşlar, şu bölgeden. Öyle söyleyeyim size. Ben biraz daha çekilir iki altmış üçten belki tekrar gelirim falan diye düşünerekten çıkmıştım. Nasıl olsa olmuş bitmiş bir şey olduğu için anlatıyorum. E, normalde elimdeki hisseleri söylemiyorum biliyorsunuz ki. Sadece liste paylaşıyoruz. Zaten benim yani yaptığımı yapmanızı <laughs> tavsiye etmem. <laughs> Benim hareketlerim cinstir. Tekniği yaparım ama hareketim cinstir yani. Benim bu açıdan hiçbir sıkıntım da yok. Hisseyle, hisseyi elinde tutanla falan. Çok böyle sanki kin gütmüş gibi geliyor belki sesim ama tamamen güldüğümden. Yani böyle şark kurnazlığı diye bir laf vardır. Bunu yapan e, böyle para kazanacağını üç beş kuruş için yani otuz elli liraları bırakan kurumları vesaireleri gördükçe benim gülesim geliyor <laughs> sadece. Madem böyle güzelim grafiği bozdunuz, alın uğraşın bakalım diyorum yani. Ben zaten çok da güle güle demişim. Beni bağlamaz. Geri gelirse o zaman ilgilenebilirim. Onun haricinde bana ne, ne yaparsa yapsın. Kendi yaptıkları rezilliği kendileri temizlesinler derim. Bu kadar güzel çizilmiş yani e, görüntü itibariyle, teknik itibariyle bu ana kadar çok güzel çalışmış bir hisseyi böyle darmadağın etmeleri yani hoşuma gitmiyor. Ben sadece grafiği seviyorum arkadaşlar. Güzel grafik gördüğümü ben mutlu oluyorum biliyorsunuz ki. Bozulmuş grafik bulunca da yüzüm düşüyor. Tüh diyorum, ne yapmışsınız buna. Bundan ibaret yani. Dediğim gibi bu sayılar önemli. iki elli birin üzerine atması lazım. iki otuz ikinin altına kapamaması lazım. En azından pazartesi için bu iki otuz iki rakamı. iki elli birimiz sabit zaten yatay olduğundan. Kiler gayrimenkul böyle. Böyle söylemiş olalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.